Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın yapılışını göstereceğim. Şöyle altına iğne oyası yaptım. Üstü de şu boncuklardan taktım. Şöyle şu kutuda böyle aldım. Şöyle biraz göstereyim. Şu şekilde. Şimdi bunu birazcık kutudan şuraya rahat almam için döktüm. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. İpim, bir tane ip kullandım. İçinde olan uyan bir yeşili. İğnem, makasım. Bismillah. Şimdi ben bunu bir ikinci kenarı yapıyorum. Şöyle bir kenarı yaptım. İkinci kenarın bitmesine az kaldı. Bu kadarım kaldı. Şimdi sizinle paylaşmak istedim. Size göstereyim nasıl yaptığımı. Şimdi burada tam ipim bitti. Hem ip birleştirmeyi göstermiş olayım. Şuradan ipin bittiği yerden aynı yere şu şekilde tutuyoruz. Şöyle tutup normal zürafa düğümümü atacağım. Şöyle bu ip bunun üstünde. Şöyle bir iki defa doladım. İki defa yaparsak düğümümüz daha sağlam olur. Şöyle çekip sıklaştırdım. Şimdi buradan buraya yapmayacağım bu yaprakları. Şuradan bir ileriye gideceğim. Şu yandaki zürafaya batıyorum. Yine aynı bu ip burada iğnemin üstünde. Bunu da şöyle bir defa, şöyle iki defa doladım. Şöyle zürafa yapmayı biliyorsanız şöyle zürafa gibi zürafa yaptım yani. Şimdi bu ilmeğin tam dibine battım. Küçük bir filiz yapıyorum. Bunu ayarlamak sizin elinizde. Ne kadar küçük, büyük istiyorsanız. Ama şöyle bu birincisi biraz küçük olacak. Şöyle burayı tutarak ayarlıyorsunuz. Şöyle minik bir filiz yaptım. Şimdi bunun içinden şu şekilde alıp şöyle iğnemin yine üstüne attım bu ipi. Bunu da iki defa doladım. Böyle bakın.
Şimdi bu battığımız yere aynı dibine, aynı yere battım. Bundan biraz daha uzun tutacağım bunu. Şöyle bakın. Birisi biraz daha kısa, birisi biraz daha uzun oldu. Şimdi aynı yuvaya bir defa daha batıp bunlardan biraz daha uzun bir filiz yapacağım. Şöyle bakın. Yine düğümümü sıklaştırdım. Şimdi bu pullardan bir tane alacağım, şu boncuklardan. Renk dizilimini, yani renklerin aynısının aynısı yan yana gelmemesine dikkat ediyorum. Rengarenk. Şimdi yeşil, mor, gri, gümüş rengi yaptım. Şimdi de maviyi takıyorum. Şuradan şu yaptığım büyük filizin içine battım. Bunun da şöyle içine battım. Bu şekilde tutup yine aynı düğümümüzü yapıyoruz. İğnenin üstüne attım ipi. Bunu da şöyle alttan bir, iki defa dolayıp şöyle düğümümü sağlamlaştırıyorum. Şöyle düğümümü sağlamlaştırdım. Şimdi bunu 1, 2, 2 tane atlıyorum bazen. Bazen de 3 tane atlıyorum. Hani buranın yan yana çok sıkı ya da birbirine girmemesi için bunu arasını kendim ayarlıyorum. Ne kadar şey batacağımı. Yani siz bunu yaparken anlıyorsunuz aslında. Şöyle. Bakın bu mesafe iyi oldu. Bu sefer 2 tane atladım. 2 tane zürafa atladım. Ama zürafanız küçükse hani siz bunu 3 defa da yapabilirsiniz. Bakın bunlar çok küçük zürafalar değil. Minik minik zürafa yapılmışsa eğer 3 tane atlarsınız. Yani 3 tane de olur, 4 tane de olur. Şöyle yine bir tane arada boş yaptım. Bir tane atlayıp yine bu zürafayı dolduracağız. Şuraya yaptığımız gibi aynı işlemi yapacağım. Şöyle birinci küçük filizi yapıyorum. Tekrardan bakın. Aynı işlemi yapıyorum. Bu kadar zaten yapımı. Şimdi bunun bu içine battım. Bunu üstüne attım bu ipimi. Şunu da şöyle alttan bir, iki defa.
Şöyle yakından iyi gözüküyor mu? Az bir şey daha kameramı yaklaştırayım. Şöyle birinci filizi yaptım. Şimdi ikinciye dibine batıyoruz aynı yere. Şöyle bunu bundan biraz yüksek tutuyorduk. Şöyle elimle tutacağım. Çünkü elinizle tutup ayarlamasanız olmaz. Şöyle bakın. Birinci küçük, ikinci ondan daha büyük. Şimdi aynı yere, bunun dibine, aynı zürafanın içine bir tane daha yapacağız. Birazcık bunlardan daha büyük. Böyle tek tek de böyle yapsanız olur. Ama ben iki yapıyorum çoğunluk. Hani düğümüm daha sık olsun diye. Şöyle. Şu kadar büyüklükte yeterli. Bu şekil oldu bakın. Şimdi buraya yine boncuk takacağız. Şöyle bir sağlamlaştırayım. Şimdi buraya hangi rengi takalım? Şu sarı rengi takalım. Şuranın içinden batıyorum. Bunu da aldım. Bunu da içine battım. İpimi iğnemin üstüne atıp iki defa şöyle iğnemi alttan doladım. Şimdi bunu güzelce sıklaştırıyoruz. Şöyle düğümümüzü sıklaştırıp şöyle araya 2 mi atlarsınız, 3 mi atlarsınız? Şöyle kendiniz mesafesini ayarlayıp şuraya battım. 1 2 defa doladım. Böyle bakın. Çok güzel oluyor. Yani siz bu boncuğun yerine başka boncuk, başka şekil boncuklar da takıp aynı yapabilirsiniz. Yine arada bir tane boş yapacağım. Buraya dolmayacağım. Şöyle bir tane zürafa atlamış olacağız. Şu ikinciye batıp buraya da bu çiçeği oluşturacağız. Şu filizleri yapacağız. Önce küçüğünü yapacağız. Birinci. Şöyle içinden batıp Dibine batıp yani aynı işlemleri yapıyoruz. Yapması kolay. Hani ilk defa yeni öğreniyorsanız da yapabilirsiniz. Şimdi boncuk takacağımız filizi yapıyoruz. Şöyle. Şimdi kırmızı takacağım. Kırmızı renk. Dediğim gibi bu renkleri siz ayarlıyorsunuz. Böyle. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız bana destek olmak için çok sevinirim. Şöyle yine bunu da sıkıştırdım. Şöyle arasından iki tane zürafa atlayıp üçüncüye battım. Şuranın geniş dar bırakmayı da siz ayarlıyorsunuz. Şöyle insan yaparken anlıyor zaten. Yani iğne oyası o kadar zor bir şey değil. Ya bu kadar şu düğümü yapmayı bilen herkes yapabilir. İşte şu zürafayı. Şöyle bakın. Bu kadar. Zürafa yapımı da böyle. Şimdi hemen yandakine tekrar aynı işlemi yapacağız. Hep böyle devam ediyor. Yani çabucak kolayca bitiyor. Bir bakıyorsunuz köşeye gelmişsiniz. Böyle yaprak da böyle bu şekilde yapılıyor. Yaprak, filiz, zürafa hepsi. Yani zürafayı biliyorsanız bütün modelleri yapabilirsiniz. Böyle. Bu kadar göstermem yeter sanırım. Şöyle bakın çok hoş duruyor. Bir de ütülenirse daha güzel duracak. Böyle videom bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.